Arkadaşlar, ben bugün deney yapacağım.
Arkadaşlar merhaba. Öykü Zeynep bugün rengarenk boyalarla deney yapacak. Öykü Zeynep çok heyecanlı. Ben de çok merak ediyorum. Öykü bize nasıl bir deney yapacak? Hadi bakalım Öykü, başla.
Allah. Başlıyoruz.
Oradan değil Öykü, yandan.
Tamam.
Evet. Öykü, kırmızıyı mı seçtin sen?
Evet.
He. Şimdi başka hangi renk alıyorsun? Hadi mor al şimdi.
Ay, kapatayım.
Kapatmana gerek yok çünkü diğer yanını da boyayacaksın. Arkadaşlar kahverengi aldı Öykü Zeynep. Hadi Öykü.
<laughs> Yapıyorum.
Hadi yap anneciğim, hadi yap. Çok güzel yapıyorsun Öykü.
Allah.
Olsun olsun, çok güzel çok güzel. Hadi yap bakalım.
Tamam.
Çok merak ettim.
Yapıyorum.
Suya bu peçete erimeden nasıl bir deney olacak acaba suyun içine koyunca?
Evet.
Çocuklar bakar mısınız? Öykü iki tarafı da boyadı. Şimdi hangi renk aldın? Lacivert. Hadi bakalım. Boya Öykü Zeynep. Çok sabırsızlandım. Nasıl bir deney olacak acaba? Çabuk ol Öykü.
Tamam.
Hadi, arkadaşların da merak ediyor.
Ben de merak ediyorum. Nasıl bu deney olacak?
Hadi bakalım, çabuk ol.
Şimdi bu tarafta sıra.
Evet, şimdi bu tarafta.
Hop hop hop.
İki tane bardağa su koyduk.
Tamam.
Hadi şimdi başka renk al. Öykü şimdi yeşile boyuyor. Öykü hadi hızlı hızlı.
Evet.
Hadi. Çok sabırsızlandım. Nasıl bir deney olacak?
Tamam bu kadar. Bura.
Bakar mısınız çocuklar? Öykü çok lacivertin üstüne boyama. Hemen yanını, boşlukları doldur.
Tamam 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 bu kadar.
Ay çok sabırsızlandım. Hadi kağıdı doldurman lazım.
Tamam.
Öykü son sırayı boyuyor çocuklar. Bakar mısınız? Hadi Öykü. Doldur.
Yapıyorum yapıyorum.
Bak şurayı da doldur. Diğer tarafa geç.
Ay. Tamam.
Boyalarımıza bakar mısınız? Rengarenk keçeli boyalarımız var.
Allah.
Evet. Öykü Zeynep çok güzel yaptın. İşte şimdi başlayacağız. Çocuklar, Öykü boyamasını bitirdi.
Bakın arkadaşlar.
Şimdi bakın arkadaşlar, Öykü Zeynep çok güzel boyadı. Şimdi bunları bardağa yerleştiriyoruz. Öykü önce bu ucunu batırıyoruz. Sonra bu ucunu batırıyoruz. Ve şimdi bekliyoruz.
Oluyor.
Nasıl olacak acaba deneyimiz, değil mi Öykü?
Evet.
Öykü gördün mü? Nasıl renkler karıştı?
Çok güzel oldu anne.
Evet, çok güzel oldu. Öykü şöyle bir kaldıralım mı? Vay, bütün renkleri verdi.
Oluyor.
Muhteşem oldu.
Evet.
Arkadaşlar siz de bir deney yapın. <laughs> Konuşamadım.
Ellerim boyanmış.
Öykünün elleri hepsi keçeli kalemle boya oldu arkadaşlar.
Evet.
Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.